Gökçe otur şuraya. Şuraya otur. Bak biraz büyüyünce de sen yapacaksın. Hadi otur.
Nasıl?
Anneanneye bak. Sen yapacaksın bunun aynısını.
Yaşlanınca dedin değil mi?
Sen çevirirsen çevir olsun.
Yok. Yaşlanmadan.
Pişsin de dur.
Yaşlanınca mı?
Kabarsın. Su koydum içine zaten.
Ver tepsiyi. Aferin sana.
Onun üstüne koy. Şu tepsi tabağın üstüne koy. Tabağına şöyle. Şey edince bakarız. Ben bunu külledim. Niye yanıyor lan? Günahını edek. Al pişir. Pişirebilir mi?
Allah Allah.
Ne yanmaması lazım. Ortası, ortası ince olmuş. Değil mi? Peynir de sarın sarın yiyor zaten peynir.
Gökçe yerleştirelim mi Gökçe?
Hayır.
Bir, bir o aldım dedi Ayşe de dedim olsun kızım.
Evet.
Neyi alayım?
Sıcak sıcak bazlama daha güzel.
Ah.
Bazlama daha güzel olur.
He.
Ama benim buraya oturmam lazım çekmem için.
Biraz zahmetli olur ama.
Olsun olsun. Hamur, hamurumuz, unumuz var şey. Yapak dedim. Tereyağını koy istersen.
Şunu şuraya mı koyayım? Evet.
Tereyağımız var. Sıcak sürek mi? Tereyağı yek de o kuzuyu kesek.
Efe. Biraz. Yakın. O. Da. R.
Yani bin bir emekle baktınız ya, ondan dolayı kesmeyin diyorum da.
Yavrum bakamıyorum bakamıyorum ha.
Bak Gökçe burası da Elif'e yakın.
Keser.
Ben çekeyim mi?
Boğaz istiyor. Durmadan şey istiyor, ye, bakım istiyor.
Ya şey.
Hayır.
Azalsın adam, adamın çenesinden usandım. Yem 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 diyor bana durmadan diyor.
Tamam, ben Elif'in yanına gideceğim sen.
Cebimde para kalmıyor.
Burada da. Tamam.
Onlara yem yediririm diyor.
Hey.
Onun için ben eksi azalsın.
Ee, e satın o zaman.
E, kim alacak? Üç kuruşa, üç kuruş versen alırlar.
Çok lezzetli.
Ee, o da olmaz.
Ona da yazık değil mi?
O kadar baktınız.
Kesek tazecik yiyin.
Tamam, kesek. Bugün kesek.
He çocuklar yesin dedim.
Çok lezzetli görünüyor. Bu arada ben Ceyda.
Dedim ben zaten gelmeden önce dedim.
Bugün kuzu keseceğiz.
Kesek diye. Kesek yensin dedim.
Niye tutuyorsun? Babası.
Hı. Hı.
<laughs> Oo.
Elif otursana.
Çok.
Bunu dökmeyin sağa sola bak.
Ben sana arkadaşlar.
Fark ettim Gökçe.
Bak güzel pişiyor.
Güzel bir şey. Şu, şu ideal işte.
Ne?
Biraz şey oldu. O un uğra olduydu, ondan oldu. Ben şeyle al, şundan al. Hah, ondan çevir. Çevir çevir. Çevir bir bak. Yok, daha olmamış.
Sanki şurası çok kıvrık olmuş.
Tekrar çevir.
Elini tutayım gel.
Tekrar o tarafa. Pişsin.
Benim elim temiz temiz. Benim elim.
Benim elim temiz temiz. Temiz.
Yıkadınız mı ellerinizi içeri girmeden? Köpeğinin el, köpeğe elinizi vurdunuz mu hemen yıkayacaksınız ha.
Ben
Mikrop kapanız yoksa.
Duydunuz mu?
ben paşaya el sürmedim ki.
Hem varman yanına onun piresi çıkıyor. Pire var.
Pire var onda, pire. Uzak durun.
Geçiremedim hayvandan. Pireyi geçiremiyorum ya. Sıcaktan çoğaldı. Yerine sıkıyorum. Kendine durmadan sıkıyorum. Yok. Geçilerde de var, onda da var.
Keçilerde de mi var?
Ee, geçilerde de var tabii.
Oo.
Geçen öldürüyordum işte, zehirledim de. Gözü kör oldu, gözleri kör oldu hayvanların.
Ne?
Gözüne gitmiş zehir.
Ben boncuğu ellediğimde elimi yıkamadım.
Bakın lan.
Ama boncuğu ellemedim ki şimdi.
Pişmiş. Azıcık daha da pişsin burası. Burası az daha pişsin.
Gerçekten elim temiz.
Ondan sonra indirelim.
Bir elimi de şöyle pişireyim. Sıcacık olsun.
Mayalansaydı çok
Çok